Selamünaleyküm arkadaşlar. Evet, köpeklerimle tavuklarım bakın bir arada. Dışarıda güzel bir kar yağıyor. Şöyle göstereyim. Tavuklarla <laughs> hepsi bir araya gelmişti. Siz bir arada mı büyüyeceksiniz? Hı? <laughs> Ne oldu? Korktunuz mu? Korktunuz mu? Sizin tekiniz nerede bakayım? Gel, gel. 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 Evet arkadaşlar, kısa bir video çekeyim dedim. Tavuklarla köpekler aynı yerde. Allah'a emanet olun. Bugün güzel bir kar yağışı var. Kış ayın köpeklere ey maşallah. Kangal yavrularıyla tavukla bir arada büyüyor. <laughs> Güzel. Değil mi oğlum? Allah'a emanet arkadaşlar.